Herkese selamlar. Hepimizin evlerde uzun saatler geçirmek zorunda kaldığı şu korona günlerinde biraz olsun keyifli vakit geçirebilmek için dizi arayanlara çok sevdiğim ve çok keyif alacağınızı düşündüğüm üç dizi önerisiyle geldim. Ele alacağım ilk dizi bir Fransız polisiyesi olan La Mante. Dizi bir sezon ve altı bölümden oluşuyor. Göründüğü gibi çerezlik kısa bir dizi. Aslında bu bir seri katil hikayesi. Fakat diğer seri katil dizilerinden farklı olarak baş karakterimiz yani seri katilimiz bir kadın. The Mantis lakaplı seri katilimiz dizinin geçtiği zamandan yirmi beş sene önce tüm Fransa'yı dehşete düşüren cinayetler işlemiş ve bu sebeple hapiste cezasını çekmekte. Fakat Paris'te yeni bir seri katil ortaya çıkıp Peygamber Devesi lakaplı seri katilimizin cinayetlerini birebir kopyalayarak işlemeye başladığında polis cinayetleri çözebilmek için The Mantis'ten yardım istemek zorunda kalıyor. Jöndebert yani The Mantis lakaplı katilimiz ise aslında polis olan ve kendisiyle görüşmeyen oğlunun da davada çalışması şartıyla polisin teklifini kabul ediyor. Bölümler ilerledikçe karşımıza aile bağları, anne-oğul ilişkisi, şiddet, taciz gibi birçok olay çıkıyor. Ve bu kavramlar ortaya çıktıkça biz asıl katilimizin cinayetlerinin sebeplerini de öğrenmeye başlıyoruz. Dizi genel itibariyle akıcı bir dizi. Aslında salt bir polisiyeden ziyade aslında bir dram dizisi izliyoruz. Dizide yer yer temponun düştüğü anlara ve bazı mantık hatalarına da rastlayabiliyoruz. Fakat oyunculuklar, kurgu ve dramatik unsurlar bunları göz ardı etmemizi sağlıyor. Özellikle sonunun da güzel bağlandığını ve kanaatimce iyi bir final yapıldığını düşünürsek bence izlenmeye değer bir dizi. Size bahsetmek istediğim ikinci dizi ise Fleabag. B B C yapımı bir İngiliz dizisi. iki sezon ve on iki bölümden oluşuyor. Bölümleri de yirmi yirmi beş dakika arasında. Bu diziyi aslında birçok diziden farklı kılan ufak bir detay var. Bu detay ise dördüncü duvarın yıkılışı. Biz aslında bir izleyici değil de baş karakterin bir arkadaşı, hatta bir sırdaşı rolündeyiz. Öyle ki dizi bu dördüncü duvarı yıkarak bizi olaya dahil ediyor. Baş karakter bazen kameraya yani bize bakarak konuşuyor, göz kırpıyor, çeşitli jest ve mimikler yapıyor.
I have friends.
Oh, so you do have someone to talk to.
Yeah. <laughs> He's a bit annoying, actually.
What is that?
What?
That thing that you're doing.
Nothing.
Böylece klasik bir izleyici gibi değil de aslında sanki dizinin içerisinde bir karakter rolüne bürünüyorsunuz. Dizi aslında absürt komedi gibi görünse de aslında ağır bir dram içeriyor. Aslında büyük bir trajedi yaşayan, insanlar ve ailesi tarafından başarısız görülerek dışlanan bir kadının kendisiyle ve yaşadığı olaylarla mücadelesini komedi ve dram unsurlarıyla güzelce birleştirebilmiş bir dizi. Dikkatimi çeken başka bir şey ise dizi boyunca baş karakterin ismi hiç telaffuz edilmiyor. Bana kalırsa bunun nedeni kadının bir karakter olmasının dışında aslında bir tip özelliği de taşıması. Toplumun gözünde kuralları sorgulayan, ahlaki değerleri yadırgayan, kendi saçma bulduğu şeyleri tamamen reddeden özgür kadınları temsil ettiğini düşünüyorum. İsmi bu sebeple dizi boyunca telaffuz edilmemekte. Avrupa ve Amerika sinemalarında çok arka plana atılan aile kavramı bu dizide oldukça ön planda ve ana konuya etki edecek bir şekilde işlenmiş. Eğer alışılmışın dışında kaliteli ve özgün bir dizi arayışındaysanız Fleabag'i izlemenizi tavsiye ederim. Ele alacağım üçüncü dizi ise Mindhunter.
Bu dizi bir romandan uyarlanmış. Ki romanın yazarı da yetmişli yıllarda F B I bünyesinde çalışan bir ajan olan John Douglas. Dizi iki sezondan ve on dokuz bölümden oluşuyor. Kısaca konusuna değinecek olursam F B I bünyesinde çalışan iki ajanın bir araya gelip davranış bilimi birimini kurmaları ve dönemlerinin en ünlü seri katilleriyle görüşerek bir suçlu profili çıkarmaya çalışmaları üzerine kurulu. Dizi boyunca seri katilleri, onları suç işlemeye iten detayları, sırlarını, çocukluklarını ve yaşantılarını da öğreniyoruz. Zaten dizide yapmaya çalıştıkları şey de tam olarak bu. Seri katillerle görüşerek onların psikolojik tahlillerini çıkarmak ve niçin cinayet işlendiğini çözmek. Bu süreçte kurdukları birimin büyümesini, ajanların özel hayatını, seri katillerle konuşup çıkardıkları suç profillerine ve aslında bu profillerden etkilendiklerini de görebiliyoruz. Söylemek gerekirse dizinin ilk sezonu ikinci sezonuna göre daha ilgi çekici. Çünkü ilk sezonda genellikle tamamen seri katillerle görüşmeler üzerine ilerliyor. Fakat ikinci sezonda seri katil görüşmelerinin haricinde araya başka polisiye olaylar da sokulmuş. Fakat ben iki sezonunu da ayrı ayrı beğendim. Dizide oyunculuklar oldukça güzel. Özellikle seri katillerin o dönemde gerçekten yaşamış seri katiller olduğunu ve gerçek görünüşleriyle dizideki tiplemelerinin birbirlerine çok benzediğini görünce dizi biraz daha çekici bir hale geliyor. Uzun lafın kısası üç dizide çok uzun olmayan ve izlerken keyif alacağınızı düşündüğüm diziler. Eğer izlemediyseniz ve izleyecek dizi arayışındaysanız kesinlikle izlemenizi öneririm. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olun ve yukarıdaki bildirim butonunu açın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmama katkı sağlayabilirsiniz. Esen kalın.